Pazar artıklarından beslenen ailelerin, çöp konteynerlarından beslenen ailelerin ayıbını kaldırmak Allah'ın izniyle bize nasip olacaktır. İlk seçimlerde demokrasiyi getireceğiz. İlk seçimlerde adaleti getireceğiz. İlk seçimlerde liyakati getireceğiz. İlk seçimlerde alın terinin ne kadar değerli olduğunu bütün dünyaya anlatacağız. İlk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Londra'daki tefecilerden kurtaracağız. Herkesin bunu bilmesi lazım. Evet değerli arkadaşlarım. Biz değerli arkadaşlarım, hangi noktaya geldiniz? Hangi noktaya geldiniz? Benim aday ol, olup olamayacağımı size kim söyledi? Kim söyledi? Kim söyledi? Ben ne istiyorum? Ben tek adam rejimi istemiyorum. Ben ülkesinde esnafın ensesinde boza pişiren bir yönetim istemiyorum. Demokratik, hakçı, parlamenter sistem istiyorum. Ben her kuruşun hesabını veren bir siyaset anlayışı istiyorum. Ben tehdit edildiğim zaman mal varlığımla aramazsanız, incelemezsiniz, şerefsizsiniz diyen bir siyaset istiyorum. Ben siyaseti zenginleşme aracı olarak gören bir kültürden gelmiyorum. Ben siyaseti halka ve hakka hizmet eden bir anlayıştan geliyorum. Ben hiçbir zaman hiçbir yerde haram lokmaya el uzatmadım. Kimsenin hakkını, hukukunu çiğnemedim. Adaleti her yerde savundum. Hiçbir zaman gidip benim mal varlığımla beni tehdit edenlerin arkasında selam durmadım.